on ikinci Antalya Uluslararası Tiyatro Festivali kapsamında geleneksel Türk tiyatrosunun başlıca türlerinden birisi olan Hacivat Karagöz Atölyesi çocuklarla buluştu.
Türk geleneğinden Hacivat ve e, Karagöz'ü e, boyayıp ve çizip canlandırıyorum. Bun, bunları çiziyorum ve, ve biraz da boyadım. Güzel gidiyor, çok eğleniyorum. Burası bir harika.
Karagöz Hacivat Gölge Oyunu Tasvir Yapım ve Oynatımı Atölyesi ile çocuklara erken yaşta kültürlerini tanıtma ve sevdirme amaçlanıyor.
Kültürümüzün bu vazgeçilmez köşe taşlarında olan bu ikiliyi çocuklara sevdirmek gibi bir naçizane derdim var. Çocuklara bu sanatı, geleneğimizin, kültürümüzün bu değerini öğretmek, bunun onlara küçük yaştan haberdar olmalarını sağlamak gibi naçizane bir çabam var.
Çocuklar atölyedeki etkinlikler sayesinde eğlenceli vakit geçirme imkanı da buluyor.
Çocuklarımız çok eğlendiler, çok keyif aldılar. Bugünün bir anısı olarak tasvirlerini ellerinde perdemizde oynattılar.